Peki yatırımcılar Amerika'da şirket kurarak büyümek ve gelişmek isterken başka fırsatlar da doğar mı? Elbette doğar. Amerika'da terminolojide melek yatırımcı olarak ifade edilen şirketinizin büyümesinde fikirlerinizi destekleyecek fonlar ve yatırımlar, yatırım imkanları ile işinize finansal olarak ivme katabilecek pek çok yatırımcı bulunmaktadır. Hatta Amerika'da melek yatırımcıların startup şirketlere en çok yatırım yaptığı ülkelerden biridir. Yapılan araştırmalara göre potansiyel melek yatırımcı sayısının yaklaşık 4 milyondan fazla olduğu tahmin ediliyor. Ki bizimle çalışan birçok müşterimizin küçük bir sermaye ile açıldıktan sonra bu yatırımların desteğiyle milyon dolarlık şirketler haline gelmesine biz birebir tanık olduk ve halen de oluyoruz. Bu başarının bir parçası olmak, katkı sağlayabilmek ve ayrıca bu heyecana müşterilerimiz ile birlikte ortak olabilmek bizim için paha biçilmez bir duygu.